Nereye evlat?
Çocuklarla çıkacağız biraz baba. İstanbul'a geldiğimizden beri çıkıp bir şeyler yapamadık.
Çok iyi. Aslı da geliyor mu? Hayır yani geliyorsa annen duymasın diye söyledim.
Geliyor baba, geliyor. Zaten dün akşam annemle de konuştum. Artık sizden gizlim saklım yok. Aslı ile ilişkimiz bitti. Biz de hiç olmazsa Efe sayesinde dostluğumuzu koruyabilir miyiz, koruyamaz mıyız ona bakıyoruz.
Bol şans. Kendinize iyi bakın.
Buna ihtiyacım olacak. Çünkü günler sonra ilk defa onu göreceğim için çok heyecanlıyım.
Bakıyorum çok heyecanlısın.
Heyecanlıyım tabii. Aylar sonra ilk defa dışarı çıkıyorum.
Son çıktığın geceyi hatırlıyorum. Mezuniyetti değil mi? O gün de çok heyecanlıydın. Hani eve kör kütük sarhoş geldiğin gece.
Ne demek şimdi bu?
Mine, son zamanlarda ben yine eski Mine'yi görüyorum. Ve inan bundan çok korkuyorum kızım.
Vallahi ben siz beni kayıtsız şartsız her halimle seviyorsunuz sanıyordum. Yani eski Mine, yeni Mine böyle bir şey yok. Ben aynı Mine'yim, hiç değişmedim.
Demek değişmedi. Beni asıl endişelendiren de bu zaten.
Beni de ne endişelendiriyor biliyor musun? Sen hiç değişmiyorsun. Seni bu evde endişelendirmesi gereken insanların yaptıklarına göz yumup benim içimdeki sevgi yüzünden beni suçluyorsun.
Bu nasıl sevgi Mine? Hı? Bu insanlar sırf sen seviyorsun diye nereye kadar sana hoşgörü gösterebilirler zannediyorsun? O gün eline çiçeği alıp Aslı'yı o eve göndermeyi, o kızın aklına senin soktuğunu hiç kimse bilmiyor mu sanıyorsun?
Aslı o eve gitmeseydi ne değişecekti? Yani ablası utanacak bir şey yaptı. Bunu er ya da geç öğrenmeyecek miydi?
Evet ama bir tek farkla. Onu gönderdiği için kendi öz torunumdan utanmayacaktım. Tek fark bu işte. İnsanların kaderleriyle oynuyorsun Mine.
Belki sana çekmişimdir.
Ne demek şimdi bu?
Belki benim kaderim de Almanya'da yazılmıştır. Sana hep değişmiş gözüksem de ben değişmedim. Aynı kızım. Sen de beni buraya getirmekle kaderimle oynamış olmuyor musun?
Sen bu akşam ne dediğini bilmiyorsun Mine. Çık git bir an önce. Çık git, yoksa geri dönüşü olmayan sözler sarf etmek zorunda bırakacaksın beni.
Vay vay vay. Benim sevgilim gecenin en güzel kızım olmuş ya. Bu ne böyle?
Senin otokuaföründeki kızlar kadar olmasa da biz de yaptık işte bir şeyler.
Ya kızım ben kuaförün her türlüsünden çıkmayan kızlarla ne işim olur? Ha? Onlara para mı yetişir ya? <laughs> Gel bir öpeyim. Oh O Hafize teyze nasılsın? Gel kıskanma seni de öpeyim ya. Gel. Muah. Muah.
Aman dur be deli. O nasıl söz kızın yanında?
Ya olur mu ya, nasıl söz o kızın yanında? Su da artık aileden sayılır yani. <laughs> Nerede bizim kuzu, hazırlanmadı mı?
Efe. Ya üzgünüm. Size geleceğim dedim ama ben size gelemiyorum.
Nasıl yani? Şimdi gelemiyorum mu dedi?
Oğlum yani Hafize teyzenin yanında öyle uzun uzun konuşamadık. İşte sadece daha senden yüz yüze gelmek için kendini hazır hissetmiyormuş.
Al işte. Onu tamamen kaybettim. Hem en iyi arkadaşımı hem de sevgilimi tamamen kaybettim.
Ya oğlum dur, Allah Allah. Birinizi toparlıyorum, birinizi dağılıyorsunuz ya. Normal şeyler bunlar. Takma kafanı.
Ya ne normali Efe, görmüyor musun?
Oğlum ben sana Urla'da o kamerayı gösterip Murat amcadan bahsettiğimde senin o kızın yüzüne bakman kaç hafta sürmüştü hatırlıyor musun? Sana göre kuzuda gelişme bile var yani.
Efe, hadi biraz dans edelim.
Güzelim tamam da Deniz olanı böyle mi bırakayım şimdi ya?
Ay gidin gidin siz ya, ben onunla ilgilenirim.
Siz bana bakmayın kardeşim. Zaten eğlenmeye geldik. Hadi. Keyfinize bakın.
Madem öyle diyorsun hadi.
Bize iki bira verir misin?
Hay hay.
Teşekkürler.
Sen niye gitmedin evladım? Kaç gündür evde kapağının kaldın. Hiç değilse bir değişiklik olurdu senin için.
Ya vizelerim var anne, şimdi hiç sırası değil.
Derslerim var diyorsan ona bir şey diyemem de. Paramız yok diye arkadaşlarından geri kalmamak için söylüyorsan artık üzülme.
Niye? Define mi bulduk?
İş bulduk kızım. Hem de sigortalı. Ablanla gittik konuştum. Böyle sizin bilgisayarlar gibi şeyler satan bir şirketin mutfağına bakacağım. Düzenli, düzgün, güzel bir iş. Artık sıkıntımız olmayacak inşallah. Hatta başlamadan avans bile verdiler. Al bunu. Şimdi ihtiyacın olmasa bile bir köşende dursun.
Ya aslında geri çeviremeyeceğim. Çünkü sadece 5 milyonum kalmıştı. Ya zaten şu sınavlar bitsin. Ben de hemen yeni bir iş bakacağım.
Bu iş birkaç ay sürsün. Senin iş bakmana bile gerek kalmayacak. Ben hesabımı yaptım kızım.
Zaten artık ablan da yok. Edi ile biz ikimiz baş başayız.
Ablam? O neden yok?
Ablan evlenmek istiyor kızım. Bilal'le konuşmuş. Çocuk kesin bir şey söylememiş ama bugün Ayşe teyzenle de konuşmuş. Olacak galiba bu iş.
Ya ne demek çocuk kesin bir şey dememiş? Yani ablam mı gidip ona teklif etmiş? Ya neden?
Bunu ona ben de sordum. Hem senin için hem karnımdaki bebek için. Hepsinden önemlisi Aslı'nın onuru için dedi.
Tazeleyeyim mi?
Daha içiyorum farkındaysan.
Ya bu gece sana iyi bir arkadaş olamadım değil mi?
Yok canım, fena değilsin. Sadece biraz sessizsin o kadar.
Ya kusura bakma, öyle çok konuşacak modda değilim.
Bana fark etmez ki. Yani konuşmak istersen ben buradayım. Yok konuşmayacağım dersen yine buradayım. Benim için fark etmez yani.
Ya millet bu kız iki birayla kör kütük sarhoş oldum diyor ya. Midem bulanıyor, başım dönüyor falan diyor. Dur.
Hay Allah ya, ne yapsak?
Bence sen al onu bir dışarı falan çıkar ya. Bir çorba, bir kahve, bir şey içsin de kendine gelsin.
İyi de siz ne yapacaksınız?
Biz çocuk muyuz oğlum? Buradayız işte. Siz gidin hadi.
Ya bir gece tertip edelim dedik. Aslı gelmedi. Şunun haline bak sen. Neyse hadi görüşürüz.
Aslında biz de kalksak mı ya? Gürültü, duman falan, ben çok rahatsız oldum. Hem sen de daha fazla içme artık. Bu son olsun ha.
Tamam peki. Patron sensin bak, bıraktım bile.
Pardon.
Ne kadar çok şey ördün abla. Herhalde hiçbir bebeğin daha doğmadan bu kadar çok pati hırkası yoktur.
Benimkine değil ki bunlar. Gülseren istemişti sipariş. Yani 3-5 kuruş kazanırım diye düşünmüştüm oradan da ama gerçi o da Ayşe ablayla birbirine gelince gelir alır mı artık bilmiyorum. Pardon ya, sen ders çalışacaktın galiba burada. Ben seni rahatsız etmeyeyim.
Abla otur oturduğu yerde. Ya sana öyle kızgınım ki bu nasıl, ne zaman ve ne şekilde geçer hiç bilmiyorum. Ama gariptir. Sana kızdığım için de bencil olduğumu düşünüp vicdan azabı duyuyorum.
Bak artık bana ne kızmana ne de benim için vicdan azabı duymana gerek var. Kısmetse ben gidiyorum artık Aslı.
Annem her şeyi anlattı. Abla,
Hı?
o adamı gerçekten seviyor musun?
Ne önemi var ki? İnsan onurlu davranıp sevdiği çocuğun yüzüne bile bakamazken Yine onuru için hiç sevmediği bir adamla yuva kuramaz mı yani?
Abla, beni benim silahımla vurma. O adamla evlenemezsin ya.
Çok iyi bir insan Aslı. İnan çok mutlu olacağım.
Ya sevmediğin biriyle nasıl mutlu olabilirsin ki? Eğer bunu sırf benim için yapıyorsan beni çok üzersin. Bunu söylemek için gelmiştim. Bir daha düşün.
Eğer sırf benim hatalarım yüzünden sen de çok sevdiğin çocuktan ayrılırsan, İnan ben de çok üzülürüm Aslı. Bence sen de bunu bir daha düşün istersen ha.